Arkadaşlar merhabalar. Bugün bildiğiniz üzere e, rate up geldi ve rate up'ta Nicholas var. E, çok önemli. Hani hesabınız yeni ise, işte istediğiniz e, char'ları yoksa, gelişemeyeceğini düşünüyorsanız bence direkt reroll zamanı yani. Hatta işte e, şimdi iki hesapta taş açacağız. İki hesaptaki taşların bir videosunu atarız. Sonra bir de bu bir iki gün e, reroll atarım ben. O reroll'lerin de videosunu çekerim. Güzel bir şey çıkan olursa onlara bir şey yaparız. Ee, ne yaparız? İşte video yaparız. Hatta işte belki hani Nicho çıkmaz ama Hezonja çıkar, bir şey çıkar. Onu da sizden birine hediye ederiz mesela. Hani zaten Hezonyalı şey hesabım var Nicholas çıkmadığı sürece. Hatta belki Nicholas çıkarsa bile veririz hani birine. Yeter ki çıksın yani, öyle bir şey çekelim. Şimdi önce benim wishlerle başlayacağız. Daha e, pitide de değiliz. Hani elmas, elmasımız bir üç bin dört yüz elmas varmış. Olmadı otuz kaç on iki otuz altı tane alabiliyoruz. yüz altı, yüz on iki açamayabiliriz bile yani, pitimiz yok. Yapacak bir şey de yok ama işte tutalım bakalım, pitiden önce verirse belki. Elmasla bile pitiye gidemiyoruz yani. Çok e, yanlış işler dönmüş burada. Güzel, en azından ikişer epik atıyor yani. Dediğimiz anda <laughs> Allah Allah. At iki tane epik şuraya ya. Liz, Liz'in eksi onuna gideceğim. Yeter artık Liz. Güzel. altmış üç son bir onunu açalım. Sonra galeriden falan gelmiştir biraz herhalde diye düşünüyorum. Şuradan da bir şey alamamışız zaten. Galeride de mi yok? Galeride de yok. Buradan bir şeyler var mı? Buradan da yok gibi. Vallahi mecbur, mecburen e, bu salaklığı yapacağız yani. iki dört yüz bir yerlerden iki yüz elmas daha çıkınca onlarla da alırız, açarız. Hatta şuralardan e, şöyle ne var ne yok alalım. Şöyle yapalım. Bakalım kırk üç tane olmuş. Son bir onluk alıyor. <laughs> Yani umarım e, verir pitiden önce de uğraştırmaz onunla da ya. Bir iki yüz elmas bulmakla uğraşmayız yani. Hep burada atıyor. Çok enteresandır. Hep burada atıyor epi. Allah Allah. Bu çar neymiş ya böyle? Ha, yeni gelmişti geçen.
Bir, bir katakulli dönüyor burada hocam. Hocam burada bir katakulli dönüyor. Sürekli burada veriyor epi'yi. Bu, bu bir şey olmuş buna ama. Açamayacağız mı ya burada? Bir elmas nereden bulabilirim ki elmas? Yapamadık <laughs> arkadaşlar. Başarımlar falan şuralardan bir yerden bir elmas falan bir şey yok mu? Neyse şimdilik bir durduruyorum. Diğer hesaba geçelim. Ee, burada da işte e, on tane mor daha bir şekilde buluruz. Ondan sonra e, buradaki pitiyi de görürüz. E, sonra bitiririm videoyu zaten. Şimdi diğer hesaba geçip geliyorum şimdi. Diğer hesaba geçtim geldim arkadaşlar. Diğer hesap dediğim de işte şey, hani kız arkadaşımın diye çektiğimiz hesap. Onun pitisi var. Burada en azından rezillik çıkmayacak. En azından kesin pitisi var onun. Bakalım onunkileri açalım. Umarım bir Nicholas, bir Nidrold bir şey yani görürüz. Bak burada solda attı. Ben de çok enteresandır. Sürekli altta ortada attı tüm hepsi. Burada da solda mıdır hocam? Sol alt mıdır hocam? Değilmiş. Birer birer atıyor ya bir de ya. Şu zehir takımında da ya da kanama takımında da iş yapıyordu o çar. Bakalım son yirmi bir. Peki ee, bir onlu açıp tekte açalım, bir şey doluyor öyle. Aha. Geldi. Erken geldi. Ne geldi? Nicholas geldi. <laughs> Nicholas geldi. Oha. Bu hesap ne oldu ya? Şaka mı bu hesap ya? Ben Piti'yi göremiyorum. <laughs> Kız arkadaşımın hesabına Nicholas çekiyoruz. Müthiş oldu ya. dokuz tane, bir tane daha bir tane bir yerden bulalım. Bir onlu daha açalım hemen. İlla şey mi alacağız mı yani gidip? Hemen bakalım. Bir onluyu da açalım. Sonra durduralım şeyimizi. Ben sonra kendi hesabımda Piti'ye gitmeye çalışayım. Ben ne yapıyorum, kafam karıştı ya. Pazarda değil miydi ya? Buradan bir tane alalım hemen. Bu da öyle makarasına bir tane onlu patlatalım.
Bu kadardı. Bu hesaba da Nicholas'ımızı açtık. Nicholas'lı bir hesabımız da olmuş oldu. Sarı Kule bakalım ya. Gider yani, bu Nicholas çıktı ya, daha ne olsun. Evet arkadaşlar, benim hesapta görüşmek üzere. Arkadaşlar benim <laughs> hesaba döndüm geri. Kulede şurayı almamışım, orayı aldım. Ee, kulede de genelde işte yirminci kat civarındayım. Burada da on altıda mavide şeyi geçememişiz kalkanı. Burada niye on sekizdeyim bilmiyorum. Şimdi Ziya'yı aldık. Ziya ile yirmiyi bile geçeriz herhalde diye düşünüyorum. Oradan elmasımızı harcamamış olduk. Şimdi buradan üç üç tane, neyse onluyu vuruyorum. Sonra tek tek açarız ya. Gelirse onludan gelsin. Gelmezse de tek tek açarız. Hadi bakalım bizim hesaba ne gelecek ya. Umarım Nico'ya da... Aha erken verdi, geliyor. Nidrold geldi. Nidrold geldi. Bu da çok güzel oldu. Bu da çok iyi oldu. En az Nicholas kadar sevindim. Oh, sarı kulemiz uçtu ya. Çok güzel oldu. Sarı kule tabii hani Nicholas yok ne kadar uçacak derseniz de işte yani. Liz var, Panda var, ee, Zia geldi. Şimdi de Nidrold geldi. Nerede Nidrold ya? Neredesin hocam? Nidrold da geldi. Vallahi sevindim. Boş bir şar gelip Hal dokuz K falan çıkmasındansa, yani burada işte bu çar ne olduğunu bile bilmiyorum. Gerina gelmesindense Nidrold geldi. Vallahi çok güzel bir açım oldu ya. dokuz tane. Şuradan bir şeyler geldi mi? Bir sarı gelmiş. Bir tane sarımızı da açarız. Hatta şöyle bakayım. Ya bir yerlerden bir mor taş falan vermiyor mu oyun ya? İlla alacağız mı o şey bir tane daha? Hadi alalım. Bir onlu mor, bir tane de sarı daha açalım. Sonra videomuzu kapatalım. Dediğim gibi bir iki reroll atarım hafta sonunda. Onların da kaydını alırım. İşte güzel bir şey çıkarsa oradan da bir video çekeriz. Şöyle de bir tane de sarımızı açalım. Buradan da bir anda böyle bir Nicholas verse de, şaka yaptım tabii ki. Taş açımlarımız böyleydi arkadaşlar. Şimdi yüz elliye çar atmakla uğraşacağız. Panda yüz yirmi kaldı. Ee, vallahi Panda'dan önce herhalde şeyi atacağız ya. Nicholas'ı atacağız. Nicholas mı? Nidrold'u atacağız herhalde, bilmiyorum. E, bir bakacağız onlara, bakalım ya. Bu kadar karakteri nasıl kasacağız? Göreceğiz. Ama güzel yemimiz var gibi. Olmadı işte, mecbur işte şu, şu ejderha uçurumundaki iki tane katlama hakkım var. Buradan belki yumurtaları falan e, şey yaparız ama öncelikle bütün enerjiyi Marius'a yatıracağım. E, Marius'ta da şu anda e, yirmi biri dönüyormuşum.
yirmi bire dönebiliyorum otoda. E, ama işte bilmiyorum, e, nid rold'u falan yüz elliye atıp buraya etki edecek şekilde kasabilir miyiz? Bir bakmak lazım. Ama ha yirmi bir ha yirmi iki, hani daha şey önemli olan e, şuradaki dört yıldızı kaldırıp şu hani beş altıya getirebilmek. Yani buradaki tabii ki ihtimaller artıyor. Burada altı yıldız düşme oranı yüzde on sekiz. Benim döndüğümde yüzde sekiz mesela, yani yüzde on altı yıldız artıyor da hani e, şey direkt dört yıldızı çıkarttığımızda şeyden beş altıya dönmek en e, güzeli olduğu için hani oraya gelemeyeceğiz şu an hiçbir türlü. O yüzden yirmi birde döneriz yani. Hatta şöyle ben bir full enerjilik bırakayım yani. Full şey bırakalım. Bu şekilde arkadaşlar. E, videoyu beğendiyseniz buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. E, bir like atıp bir yorum atarsanız. Bir de Discord kanalı açtık tabii, onu söylemeyi unuttum. Discord kanalı açtık. E, oraya da sağ olun e, arkadaşlar geldi. Öyle işte hani hangisini yüz elliye atayım, hangi mitiye alayım, benim hesap nasıl, işte yeni hesap açayım mı diye sorularınızı oraya sorabilirsiniz. O şekilde kendi aramızda bir e, şey oluşturalım. Dediğim gibi sonrasında işte birlikte başka oyunlar da oynarız. LoL oynarız. Aram atarız. Başka bir şeyler yaparız hani. E, o şekilde e, kendi aramızda bir komünitemizi oluşturalım. Dediğim gibi videoya bir like atıp yorum atabilirseniz e, sevinirim. Sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.